Koskoca ülkede birçok yerleşim yerinde çeşmeden akan suların içilmesi yasaklandı. Evet, yanlış duymadınız. Çeşmeden akan sular. Hangi ülkeden bahsediyoruz? Fransa'dan. Ardennes bölgesinde musluk suyunda yüksek oranda P F A S maddesi tespit edildi. Bu sadece Fransa'nın sorunu değil, tüm dünyanın sorunu. Neden mi? Ülkemizdeki şebeke suları çok mu masum zannediyorsunuz? Tamam, belki bu kadar değil ama birçok uzmana göre şebeke sularımızda iki yüzün üzerinde kirletici unsur var arkadaşlar. Kurşun, civa, arsenik gibi ağır metallerin yanında pestisitler ve zirai ilaç kalıntıları da artık içtiğimiz sulara karışıyor. Endokrin bozucu kimyasallar, klor, flor ve dezenfektan yan ürünleri, ilaç kalıntıları, şampuan, deterjan gibi yüzeysel kirleticiler sularımıza sızıyor. Barajlarda bunların önüne ne kadar geçilmeye çalışılsa da ne kadar başarılı olunduğu tartışmalı. Kaldı ki hadi diyelim temiz gelen bu içme sularını taşıyan tesisatların eski ya da kimyasal üretim oluşu da ayrı sıkıntı. Yani anlayacağınız uzun vadede bağışıklık sisteminden hormon dengesine, hatta kanser riskine kadar birçok sağlık sorununa yol açan bu etkenler çeşme sularına karışarak hayatımızı tehdit edebiliyor. Unutmayın, insanın yakıtı su. Ne kadar içtiğinizden daha çok içtiğiniz suyun kalitesini önemseyin.
Detaylı bilgi almak için bizi sıfır beş yüz otuz iki iki yüz doksan altı otuz dokuz yetmiş numaralı telefondan arayabilirsiniz ya da WhatsApp üzerinden mesaj atabilirsiniz.